İbrahim
Onu mu getireyim diyor.
Yok getirme getirme, yok yok. Yok yok. Kokunu kesmeyeceğim oradan. Oradan kokunu kesersen olmaz.
Elinde beklesin.
O kokleşir orada.
Bardağı boşaltmasın
Bu bize
O bellerinde de aşıyor dostlar.
Vallahi güzel söylüyor.
Benden selam olsun dostlar.
Anamızı.
Nazlı dostlar.
Ben o nazlı yavruya dedim dönemez sen dosta çevirdin.
Ya söyle bir şey olmaz. Söyle söyle.
Abi coştu. Sen ne diyorsun?
Veli sen bana söyle söyle diyorsun ama sen daha iyi söylüyorsun Veli.
Türkü söylemek, konuşmak ayıp bir şey değil. Söyle.
Söyledi sanmasın deyin azlarımı.
Sese bak be.
Bu ses anandan değil de başkasından döner. Sen senden analarından ayrılırsın, benim gibi ağlarsın eşe.
Kimden ayrıldı?
Yarın akşam
Kaç tane anamız var? Bir tane anamız var, hep ayrılıyor
Yarın akşam hiç görmemiş.
Rıza Hüseyin nerede bu arada? Hüseyin. Hırva mı?
Kamil'le beni görüyor mu? Ellerimiz koynumuzda, koynumuzda.
Tokattan mı geliyor da yar sen olmuşsun? Geliyor yar sen olmuşsun. Ben seni alacağım da sen bana varır mısın? Ben seni alacağım da sen bana varır mısın?
Senden sonra Haydar amca. Hadi Haydar amca hadi. Ondan sonra İbrahim amca hadi. Seni bekliyoruz hadi. Sende acayip bir ses var.
Yeğenim senin gibi muhtenen aşık söylese Kamil'ine.
Hemen yine bir...
Ölene kadar
Hadi Haydar amca bastır sesi.
Günlerimiz geçer geçer.
Düşünüyor şu anda
Tokada paşa geldi de güzeller kaşa geldi. Tokada paşa geldi de güzeller kaşa geldi. Aynaşına yatarkanda bir eli boşa geldi. Aynaşına yatarkanda bir eli boşa geldi.
Düğümün yakası da sıra sıra nakışar. Kurban olan boyuna da o ne biçim bakışlar.
Yılana harbozlara da sürünüyor tozlara. Yılana harbozlara da sürünüyor tozlara. İpek olsam taralsam da ince belli kızlara. İpek olsam taralsam da ince belli kızlara.
Dinlenene kadar Hadi İbrahim amca hazırlan sen de boş bırakmayın ya.
Eyvallah.
Ayıp oluyor bak.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadım? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadım?
He.
Ne de sararıp soldum da sevdaya mı uğradım? Ne de sararıp soldum da sevdaya mı uğradım?
Bardağı var mı arkadaşım? Nereye bardağı nerede?
Lambam ışık vermiyor da camını takmayınca, lambam ışık vermiyor da camını takmayınca, sarbim karar almıyor da sarılıp yatmayınca, sarbim karar almıyor da sarılıp yatmayınca.
Serap. Ne
Oy oy oy.
diyeyim Haydar dede?
Ya ne ses var be.
Ya.
Michael Jackson halt etmiş vallahi.
Çek Haydar emmi be. Sanki aşağı suyuydu.
Hadi İbrahim'im hadi.
Orada kurudu mu yenge?
Boşluğu dolduracaksın yani.
Aşağı Pınar'da kurudu mu?
Düşünmeden söyle Haydar emmi ya. At kafadan geçsin gitsin. Lamba karardı, lamba söndü.
Gel gel. Kendini unutturuyorsun be oğlum be.
Uzun ay söyle uzun ay.
Şöyle açık olacağım biraz Duran gibi.
Sazın telini değmedi
Anladın mı?
Coşuyor, coşuyor.
mi?
Ustam nasıl kondurdun da taş başına binayı, ustam nasıl kondurdun da taş başına binayı, zindan ettin başıma taşı yalancık dünyayı, zindan ettin başıma taşı yalancık dünyayı.
Baham müşteri değil, baham müşteri değil.
Anam kızı, anam kızı.
Al gel bakalım.
Ananı da al, bak karanlıkta kaldı orada o.
Onu alıyorum, alıyorum.
Alabiliyor musun? <laughs> Karanlıkta kaldı da.
Kırkıya başına bana çevirme çevirme. Ben söylemiyorum söylemiyorum.
Şeyi söyle ya bir de biraz sonra.
Gönül döşedim yoruldum yoruldum.
Doyulur mu doyulur mu canana kıyılır mı bak onu söyle dinleyelim.
Dayanacak gücüm kalmadı artık. Ah İstanbul beni beni ne hala koydun. Görpe bir fidandım oy oy, kurudum kaldım. Ah İstanbul beni beni ne hala koydun. Ölürsem oy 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 köyüme götürün beni. Sevenlerin yaylasında toprağa verin beni.
Haydar amca bir daha
Tamam tamam. Var var.
doldurayım. Şimdi daha iyi
Bir de sen Allah payı.
Hı?
Bir de sen Allah. Hiç aldığın yok. Hiç orada oturuyorsun öyle.
Oo, ben çok alıyorum.
Şeyin Nasrettin Hoca'nın işi gibi.
Her gece düşümde köyümün yolu, akar gözlerinden oy oy yaş dolu dolu. Anam kaç kez dedi öksüz terk et İstanbul'u. Ah İstanbul beni beni ne hala koydun. Ölürsem oy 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 köyüme götürün beni.
Bunlar biraz
Sevenlerin yaylasında toprağa verin beni.
Bunlar var ya. Gül gül. Sen bunların şeyisin. Evet. Başkanısın. O da Emrah da gül bunlar. Hemen çağırdım yerine istiyorlar sağ olsunlar.
Kulağına bir tane vurun açılını kapı.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu?
Erol telefon etti. Baba diyor, büyük baba duman bakıyor duman dedim.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu?
Emre bakıyor telefon.
Yar için söylenen söze doyulur mu doyulur mu?
Tekkiye geliyor tekkiye.
Dost için çalınan saza doyulur mu doyulur?
Ses veriliyor mu? Ali arkadaşıma çok selam ediyorum ha. Onu uçuruyorum ha.
Doyulur mu doyulur mu?
Hey!
Canana
Hey!
Yengeye de selam ediyorum.
Hey!
kıyılır mı? Canana kıymayanlar hakkın kulu sayılır mı?
Çocuklara da selam ediyorum.
Durmuş yani şapkayı kaldır daha genceliyorum be.
Ha çıkardı onu çıkar.
Ha bu da koyunları yola dönmüş Emre Emre.
Hem bahara hem de yaza, yarın ettikleri naza, dost için söylenen söze doyulur mu doyulur mu? Hem bahara hem de yaza, yarın ettikleri naza, dost için çalınan saza doyulur mu doyulur mu? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıymayanlar hakkın kulu sayılır mı?
Var ol.
Durmuş emmi ellerimden çalışmıyor.
Var ol Şükrü Efendi, var ol.
Sağ olun, sağ olun, size sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi bu an için müsaade ederseniz, yani müsaade buyuruyorsanız soframızın müsaadesine, muhabbetimizin de ileri doğru devam için bu geceki muhabbetimizin burada başını bağlamak istiyorum.
Tabii bir de cuma gecesi de bu gece.
Müsaade ederseniz. Öyle mi?
Bu gece cuma gecesi de. Cuma'nın niyetine.
O da doğru.
Şu
Birliğe beraberliğe söyle.
Şu şeyi söyle.
Ana,
Reşat Bey'in bu gece yarın gittiğine göre duyduk, son duyduk yani.
Cuma'ymış he mi bu Cuma'ya?
Onu söyle.
Ben onu anlattım ya.
Anlayamadık yani. Bu gece gittiğini bilmiyorduk yani.
<clears throat> Valla biz hakikaten yarınki için yani sabah için gideceğimizi biz tahmin etmiyorduk.
Veda gecesi.
Demin ben geldim saat yani 6:30 sırada biz burada oturuyorduk. Ben öne gittim arabaya almaya, siz geldiniz. Biz dedi, yarın gidiyor deyince Nazmi yenge biz şey yaptık. Yine de sağlık olsun canım Ermeciğim.
Sağlık olsun. Allah.